10.000 yıl önce öğrenmişiz. Yani Fransız devriminden sonra falan onlar öğrensin millet olmayı, insanlığa saygılı olmayı. Ve biz tarih boyunca hiçbir dönem etnik olmamışız. Yani etnik olmamışız derken şunu ifade edeyim. Şu elimdeki 2004 yılında yayınlanmış kitabım Don Kazakları kitabı. Bunu belgeli olarak ortaya koyan bir hikayenin peşinde koştum. 4 yıl sürdü bu hikayenin peşinde koşmam. Ve 1740 yılında gelip Manyas Gölü kıyısında iki tane köy kuran Ortodoks Rus Kazakları 1962 yılında 222 yıl Türkiye'de yaşadıktan sonra geriye dönüyorlar. Bu göçten 40 yıl sonra Rusya'da gittim, ben onları köylerinde buldum. Ve hepsi ağlayarak, sarılarak Türkiye kokuyorsun, işte İstanbul kokuyorsun, Türk bayrağı kokuyorsun, Kocagöl kokuyorsun diyerek sarıldılar, ağladılar. Biz Türkiye'ye geldiğimizde gurbetti ama bizim için vatan oldu, şimdi burası gurbet. Göç etme sebepleri de kendi aralarında yedi göbek evlilik yasağı var. 220 yıl boyunca evlene evlene nesiller birbirine akraba olmuş, bu sebepten evlenemedikleri için göç ediyorlar. Gittikleri güne kadar kiliseleri hala duruyor Kocagöl köyünde. Yani Türkiye'yi son 20-25 yıl içinde yok insan hakları, insan hakları. Türkiye dünyanın en özgür ülkesidir ve insan haklarına en saygılı ülkesidir. Ama bunun bir şartı var, bir şartı var. Benim devletime, toprağıma ve bayrağıma saygılı olacaksın. Bu saygıyı gösterdiğiniz zaman dünyanın en özgür ülkesidir Türkiye. Bu adamlar, ben orada bir şok yaşadım. Salonun girişinde işte 40 yıl önce gitmişler. Biz bir araştırma için gittik. Omuzlar üzerine aldılar. 5 dakika boyunca omuzlarında Türkiye, Türkiye diye nidalar atarak, sloganlar atarak taşıdılar. Ve işte salonda yaptıkları, ben kutlama dedim. Yani kutlama, 40. yıl kutlamaları içlerinden birisi hemen şey yaparak, hayır dedi, biz kutlamıyoruz, anma dedi. Yani kutlama töreni değil, biz Türkiye'yi cebinden cüzdanını çıkarıyor, açtığında bir tarafta Türk bayrağı, bir tarafta Atatürk'ün resmi, bir tarafta da askerlik yaptıysa onun resmi. İşte Türkiye'de insan hakları. Yani bunlar balıkçılık yapmışlar. Kars'tan Çıldır Gölü'nden Edirne dalyanlarına kadar, Meriç'e kadar Türkiye'ye tatlı su balıkçılığını öğretmişler. Balıkçı insanlar ve Türkiye sevgileri hala olağanüstü devam ediyor. İnanılmaz devam ediyor. İnşallah başka bir belgeselde de onu anlatacağız nasip olursa. Bu kitapta ben onun hikayesini anlatmaya çalıştım tanıklıklarıyla.
Onu anlatmaya çalışayım.